Rükûya giderken ve kalkarken elleri kaldırmak. Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem, kıyamda okumayı bitirince iftitah tekbirinde olduğu gibi ellerini omuz hizasında ya da kulakları hizasında kaldırıp tekbir getirerek rükûya giderdi. Rükûya giderken ve rükûdan kalkarken el kaldırma hadisi Resulullah'tan sabit olan bir ameldir. Rabbimizin Kevser suresinde geçen "Fesalli li Rabbike venhar" emri hakkında bir kısım alimler nahr kelimesini kurban kesmek olarak anlarken, bir kısım alimler de nahrdan gaye namazda elleri kaldırarak tekbir getirmektir diyor. Rükû ederken ve rükûdan kalktığında elleri kaldırmak olduğunu söyleyenler de vardır. Kurtubi tefsirinde geçtiğine göre, Hazreti Ali'ye dayandırılan rivayete göre nahrdan maksadın başı rükûdan kaldırdığında ve secdeye vardığında tekbir getirirken ellerin kaldırması olduğu da ifade edilmektedir. Abdullah İbni Ömer radıyallahu anh şöyle demiştir: Ben Resulullah'ı şöyle gördüm. Namaza durduğu zaman iki eli omuzları hizasında oluncaya kadar ellerini yukarıya kaldırdı. Bu el kaldırmayı rükû için tekbir aldığı zamanda ve başını rükûdan kaldırdığı zamanda yapar ve semiyallahu lümen hamideh derdi. Ebu Hureyre radıyallahu anh, Resulullah'ın namazda, namaza başlarken, rükûya ve secdeye giderken ellerini omuzları hizasına kadar kaldırdığını gördüğünü rivayet etmiştir. İbn Abbas radıyallahu anh, Resulullah her tekbir anında ellerini de kaldırırdı demiştir. Cabir bin Abdullah radıyallahu anh, Resulullah'ın namazdaki her tekbirde ellerini de kaldırdığını rivayet etmiştir. Abdullah İbni Ömer radıyallahu anh şöyle dedi: Resulullah rükûya ve secdeye gittiğinde ellerini kaldırırdı. Ömer İbnül Hattab, Cabir bin Abdullah, Ebu Hureyre, Ubeyd bin Umeyr, İbni Abbas, Ebu Musa'dan ve daha birçok sahabeden rivayet olunur ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem rükû etmek istediğinde, rükûdan doğrulduğunda ellerini omuzları hizasına kadar kaldırırdı. Bu hususu İmam Buhari, Raful Yedeyn isimli eserinde ayrıntılı olarak açıklamaktadır. Buhari'de geçtiğine göre İbni Ömer radıyallahu anh, bir adamın rükû ederken ve rükûdan sonra ellerini kaldırmadığını görürse onu taşlardı. İmam Buhari rahimehullah, el kaldırma hakkında rivayet edilen hadislerin hepsinin sahih olduğunu bildirmektedir. Elleri kaldırmanın bid'at olduğunu iddia edenlerin, Nebi Aleyhisselatu Vesselam'ın ashabına, selefe, onlardan sonrakilere ve birçok selef alimine karşı çıkmış olacağını, karşı çıkanların da ancak rey ehli kimseler olduğunu bildirmiştir.
Ayrıca Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin ashabından hiç kimse bunun dışında olmamıştır. Ve hiçbir ilim ehli katında peygamberin ellerini kaldırmadığı sabit olmamıştır.